Biz de ağayık diye geçiniyik. Şöyle olsaydı 8-10 çocuk, 30-35 torun. Böyle salsaydı hepsini çayıra. Nasıl olurdu Esma?
Vallahi Esma tez vakitte dikerdin nalları. O yüzden bilemeyeyim ha.
Güzel kızmış ha. Okula yeni mi geldi?
Oğlum çok ayıp. Anası da fena değilmiş.
Hadi bakalım.
Her gördüğün güzel kız için böyle mi düşünüyorsun sen oğlum?
Çantamızı da takalım.
Ya baba lafın gelişi söyledim işte.
Kendine dikkat et, olur mu?
Tamam. Sen de et olur mu?
Beni hiç merak etme. Çıkışta almaya geleceğim.
Tamam. Kendisi deminden beri kadını kesiyor. Sanki farkında değiliz.
Ne var, ne bakıyorsun?
Yok ya bir şeye bak.
Hadi güle güle. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın. Nasılsın, iyi misin? İyiyim, sen? Okulu beğendin mi? Evet.
Olmuyor arkadaşım, olmuyor. Mehmetcan bir yandan, Ali bir yandan, annem de sen zaten bir alem.
Ya bu kadar anlattığın insanların içerisinde bir tek sen mi akıllısın tatlı arkadaşım benim ya?
Seninle uğraşmayayım bir de Arzu. Allah aşkına seninle uğraşmayayım. Bakayım şimdi. Hah. Efendim hocam.
Sinem, nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyidir, uğraşıyoruz. Ne yaptın, atlatabildin mi fırtınayı?
Yani işte.
İyi dinle o zaman. Dün gece rektörle yemekteydim. Bu adamlar bayağı ciddi kızım. Seni ısrarla istiyorlar. Ben sorunlarımdan bahsettim, gerçi dilimin döndüğünce. Tamam dediler. Bekleriz, acele etmesin dediler. Ama neticede istiyorlar. Anlayacağın top sende. İyicene düşün taşın ve bana sorarsan evet de. Bu fırsat her zaman ele geçmez. Alo, Sinem?
Tamam hocam, ben şey yapayım o zaman. Geri döneyim mi size?
Güzel, lütfen acele et.
Tamam hocam. İyi günler.
Anlat çabuk.
İş teklifi işte. Israr ediyor adamlar.
Süpermiş Sinem.
Ya.
Geçmiş olsun Mehmetcan.
Kafan nasıl oldu?
Daha gelmezsin sanıyorduk.
İyiyim ya, bir şeyim yok, abartmayın.
Memocan'ın kafa taş gibidir maşallah. Kale direğini bir çarptı direksizlere.
Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim.
Mehmetcan, hoş geldin. İyi misin? Mehmetcan?
Öğretmenim çok iyiyim vallahi, çok iyiyim.
Aranıza yeni bir arkadaşımız katılıyor. İsmi Derya. Ne diyorduk bu durumda?
Hoş geldin Derya. Hoş bulduk.
Deryacığım, sana oturacak bir yer bakalım.
Öğretmenim, öğretmenim burası, burası, burası.
Geç bakalım.
Doktor hanım.
Aa anne. Hoş geldin.
Hoş bulduk kızım. Dedeni tahliller için getirdim. Koridorda Arzu'yla karşılaştık, o ben ilgilenirim dedi.
Otursana.
Arzu ayaküstü bir şeylerden bahsetti. Hocan aramış Londra'dan, doğru mu?
Doğru aradı.
Azıcık kan alacağım sizden testleriniz için. Azıcık alabilirim değil mi Burhan Bey?
Aman efendim, aman efendim ne demek? Kanım size feda olsun. Ne isterseniz alabilirsiniz benden.
Aman Burhan Beyciğim çok teşekkür ederim. Buyurun efendim. Buyurun lütfen.
Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Hala ne düşünüyorsun anlamadım ki. Düşünecek yanı mı kalmış bunun? Çek git bir an önce. Bak hem Ali'nin tacizinden kurtulursun, hem hayatını kurtarırsın, hem de çocuğunu da kurtarırsın. Bak bir taşla kaç kuş vurmuş olursun.
Anne Ali beni taciz etmiyor.
Of, of. Nesini koruyorsun hala bu adamın, bana anlamıyorum.
Anneciğim korumuyorum. Sadece hakkını yemiyorum.
Neyse ne peki. Hiç olmazsa hatırım için böyle kukuma kuş gibi düşünme, tamam mı? Biraz kımılda kızım. Mesela çocuğunun pasaportunu çıkar. Tabii çıkar. Ne var yani, dursun bir kenarda değil mi? Ne zararı var?
Zahmet oldu sana. Olur mu öyle şey canım?
Helal olsun vallahi. Mehmetcan gelir gelmez kaptı güzel kızı.
Nesi güzel ya, çarpık bacaklı bir kere.
<laughs> Kıskanıyor musun Şirin?
Nesini kıskanacağım salak.
Üf, şuna bak, fıstık gibi kız. Ahli burayı dağıtırım seni. O kız yengemiz oluyor. Duymayayım bir daha. Yallah.
Tamam ya, kızma.
Üzüldüm lan. Vallahi üzüldüm. Yani şirketin durumu kötüydü de bu kadar olduğunu tahmin etmiyordum.
İşte bankalar, vergi dairesi, sigorta. Hepsi birden binince tepemize.
Patronlar ne diyor?
Kara kara düşünüyorlarmış. Yeşim öyle söylüyor.